Resûlullâh Efendimiz'e teslim olmak. Resûlullâh sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i sevmek ve ona uymak, sünnetini yapmak ve yaymaktır. Emirlerini dinlemeyen, yolunda yürümeyen, sünnetini yaşamayan ve sünnetini orta çağ düzeninden sayanlar onu sevmiş olamazlar. Enes'ten radıyallahu anh şöyle rivayet edilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki, sünnetimi ihya eden kimse muhakkak beni sevmiştir. Beni sevense cennette benimle beraberdir. Tirmizi. Resûlullâh Efendimiz'i sevmek, onun hükmüne hiçbir itiraz etmeden ve kalbinde ve muhalefete yer vermeden teslim olmaktır. Nitekim Rabbin hakkı için onlar aralarında çekiştikleri şeylerde seni hakem yapıp, sonra da verdiğin hükümden ne işleri hiçbir darlık duymadan, tam bir teslimiyetle boyun eğmedikçe iman etmiş olmazlar buyurulmaktadır. Nisa Suresi 65. Ayet. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevmek, onun tebliğ buyurduğu dinin yayılmasına ve şeriatının hükümran olmasına çalışmaktır. Cihat etmektir. Bu cihat, öncelikle nefsin ıslahıyla başlamalıdır. Bu uğurda cihad edenler, nefislerinde ibadetin büyük haz ve lezzetini bulurlar. Bu uğurda zorluklara karşı dayanma güçleri artar. Ahiret işlerini dünya işlerine tercih ederler. Karşılaştıkları zorluklar ve belalar karşısında elem değil, zevk duyarlar. Aldıkları bu zevk, dünyanın en güzel ve en zengin nimetlerinden alınamaz. Resulullah'ı sevmek, onun sünnetini sevip yaşamaktır. Sünnetinin yayılmasına bütün gayretiyle çalışmaktır. Bid'atlere düşman ve yabancı olmaktır. Çünkü her bid'atler sünnetin düşmanı ve onu yok eden tehlikeli ve büyük bir zehirdir. Bid'atlere hayranlık duyan sünnete düşmandır. Sünnetin düşmanı ise Allah Celle Celaluhu ve Resulünün sallallahu aleyhi ve sellem düşmanıdır. Mehmet Çağlayan, Ehli Sünnet ve Akaidi, sayfa 151-152, 8 Nisan Mevlana Takvimi.